Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X'de yeni araba, yeni kıyafetler, pet ve podyum geldi arkadaşlar. Yani Keke'nin YouTuber paketi geldi arkadaşlar. Bu arada beş yüz bin abone olursam kendi paketimi ben de çıkarabilirim. O yüzden abone olun. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, ne haber?
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz?
Bugün
Ne yapacağız? Vay, güzel bir şey yapacağız. Oh, şükürler olsun. Evet. Ne yapacağız?
Oo, beş yüz bin abone.
Olduk mu? Ay ben geliyorum, tamam oldum.
Ay keşke dur gel. Ya da gel.
Olmadık mı?
Olduk, gel.
Yalancı.
Arka- <laughs>
Olmadık mı?
Ya olmadık. Şey yani beş yüz bin abone de.
E.
Evet, bugün Keke'nin
E.
paketi gelmiş.
Keke kimdi?
Ben de videodan önce onu sorguladım da canım.
Hadi ya.
Ee, Keke var ya, Maya YouTuber, çok bir milyon abonesi falan var.
Ha.
Tanıyor gibi yap. Tanıyor.
Aa! Keke! <laughs> Nasıl?
Ay salak.
Vay, onun paketi çıkmış.
Evet. Evet, ben de tanımıyorum, çaktırma.
<laughs> Nasıl şeyler çıkmış acaba, değil mi?
<laughs> Ama bir paket çıkarmış.
Bakayım. Vay canına! Oha Özgü, araba var bunda.
Podyum var.
Yok artık.
Pet var. Tada.
Vay canına! Muhteşem.
Harika.
Harika Özgü, araba var ya bunda.
Evet.
Başka ne var?
Net'in kıyafetler var.
Vay ve pet var.
Keke'nin evet sadık dostu var.
Ve vay vay vay, o podyum.
Oyuncak. Sadık dostu oyuncağı var. Ve podyum da var. Evet.
Ay inanamıyorum Özgü.
Sence toplu olarak mı alalım yoksa ayrı ayrı?
Tek tek al, tek tek.
Ne yapıyorsun?
Ha. Tek tek al Özgü, tek tek.
Ne yapıyorsun?
Tek tek.
Ne yapıyorsun ya?
Ağırdır arkadaşlar. <laughs> Vay vay aman be. Alt üstü TikTok çekiyordum, ne var ki? <laughs> Arkadaşlar bu arada beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Her gün video atacağım arkadaşlar. TikTok hesabım <laughs> şuraya bir gel gelsin.
Reklamını mı yapıyorsun?
Ha.
Millet para veriyor bunun için bana, biliyorsun değil mi?
Benim ne var Özgü?
Ver.
on lira mı ne vardı şurada bir yer.
Maya.
<laughs>
On mu?
Ne var Özgü? Vay canına!
Oha, şuna bakın.
Oha, kimseye getirmemişlerdi arkadaşlar. Bu ev mi acaba?
Hayır.
Ev, ev olabilir mi?
Podyum. Aa, olabilir.
Emin misin Özgü? Baksana ev gibi.
Evet, olabilir.
Oha! YouTuber'a ev getirmişler Lele.
Evet, bak.
Kimseye getirmemişlerdi.
Bak giriş yeri. Ev bence.
Bence de ev. Çok Çok güzel, evdeyse de muhteşem bir şey.
Oha. Çok iyi. O zaman alıyorum.
İlk bunu alalım. Vay muhteşem. Ay çok güzel Özgü.
Ay çok tatlı gerçekten.
Ya e, bu köpek.
Sokak köpeği gibi bunu çaktırma.
Ya gerçekten bu nasıl bir şey?
Çok beğendik.
Ay muhteşem.
Aa, çok beğendik.
Aa! Neresi?
Aa, ne kadar sevimli bir köpek.
Aa! Evet ya. Şey değil mi bu? Kaniş miydi?
Maya.
Neyse. Ay bana takalım bunu. Kurdele Özgü bak. Ay çok güzel.
Çok güzel gerçekten.
Ay bu aa.
Ya bu ne çirkin bir surat. Aa, bak.
Aa kıyafet çok güzel pembe.
Evet bu arada saçına bak.
Ama Özgü bu suratı bir dakika.
Ah.
Aa, burnu yara olmuş.
Ya.
Ya yara bandı yapıştırmış Özgü çok.
Aa!
Aa! Ay! İpliği sallanıyor.
Kız kemere çıkmıyor. Her yer sallanıyor.
Vay çok güzel.
Her yer sallanıyor.
Sen de bu tokadan taksana.
Ay ne sevimsiz oldum. Sana yakışır.
Ya Özgü bereni çıkar.
Alalım.
Sen, sen de o tokadan tak. Ay aman tanrım bu ne bir şey.
Maya Keke izliyordur belki. Bir milyon abonesi var.
<laughs>
Mış yani. Bunlar söylüyor. Çok beğendik.
Tamam. Ben artık bu suratı kullanıyorum. Hadi bakalım benim suratım bu.
Yapma Maya.
O, ama takipçilerim beni tanıyamaz.
Kendini bizim için feda etme.
O yüzden değil mi? Bu kullanmayayım. Kıyafeti kullanırım. Ha.
Tulum çok güzel. Saç.
Tokayı da kullanırım. Aa, aa dur dur.
Aa, bu çok güzel.
Bu Nati bu.
Nati?
Hani keke, keke o Nati bu.
Ha, Nati ile de var. Evet ikisinin.
Saçı çok güzel.
Oha! Evet.
Saçı çok güzel.
En güzel. Ben bundan sonra bunu kullanıyorum bu arada.
Ya saçı pembe olsaydı benim on biliyorum ama.
Ne diyor Maya? <laughs> Ay ne sevimsizi.
Özgü. Tokasına bayıldım kalpli.
Ay çok güzel.
Ay güzelmiş.
Bayağı beğendim ve gerçekten.
Ben saçına bayıldım. Vay vay.
Aa size.
Aa bak. Ay ne kadar yakışmadı Özgü, bu kadar mı yakışmadı? <laughs> Neyse aldık.
Bence Nati daha güzel.
E, evet ya. Araba araba. Düt düt. Araba.
Ne diyor Maya ya?
Araba araba bak.
Oo Porsche.
Arabanın arkasında kurdale var bak.
Ben de diyorum Keke niye pembe araba çıkardı?
Çünkü pembe.
Kızmış meğer. Nerede?
Aa, hepsini aldım diye. <laughs> Bu kadar Özgü.
Anlamışlar mı?
Aa, bu, bu arada dur. Bedava kutunu da al. Bakalım ne çıkacak.
Sen?
Buradan bilet çıkan varmış biliyor musun? Evet bu kişiye bilet çıkmış.
Gerçekten mi?
Sence ne çıkacak? Aman be hep sana yirmi beş kurabiye çıkıyor.
Hayır her gün aç.
Ben her gün açıyorum. Hep yirmi beş kurabiye çıkıyor sana. Bana da elli kurabiye.
Oha kurabiyeme bak, elmasım da yok.
Oo.
O zaman arkadaşlar giyinelim.
Evet ilk önce giyinelim bakalım. Sonra podyuma bakalım.
İlk önce bunu giyeceğim.
Ay Özgü bak bak yanaklarına çamur bulaşmış.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Çok çirkin. Yani Ay çok çirkin ya.
Keke böyle mi ya? Bir dakika bir dakika. Keke'nin saçını ben biliyorum. Böyle değildi ki.
Keke'nin saçı.
Ya bak şeydi.
Belki boya.
Bak saçları gel. Bak Keke'nin saçını göstereceğim. Böyle küt bir saç var ya, küt kesilmiş.
Ha şu.
Bak bu.
Bu mu?
Evet bak yap. Keke'nin saçı bu. Bu da pembe.
E Maya bu tam işte kendi saçını yaptı ya.
Bu. Ay ne kadar çirkin Özgü, bu kendi kesmiş evde.
Ay Maya tamam. Söyleme de çok.
Yüzü de kötü. Ben Keke'yi yanlış hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Keke'yi hatırlayanlar yorumlara yazsın.
Hı.
Aa, düzeldi suratı, <laughs> düzeldi değil mi?
Bir tık daha kurtardı. Bir tık daha kurtardı.
Neyse kaydet bakalım.
Kaydetmesem.
Ama Özgü onun suratı özeldi.
Yer kap.
Onun suratıyla kaydet.
Ay Maya ne sözle çamur bokçuk bulaşmış.
Tamam onu yap. Surat alamayanlar var biliyor musun sen? Terbiyesiz. Kaydet. Evet bakalım. Onayla. O onayla bir gez bakalım. Dolaş bakalım.
Doğru.
Ay! Aa parlıyor.
Aa bak arkasından çıkardık.
Parlıyor bak.
Keke.
Aa! K K K K.
Aa.
Aa ne kadar da güzel. Karda yürü bir.
Ya.
Bak. K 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 K.
Aa.
Gülüyor gibi de. <laughs>
Bir insana bu kadar mı? Keke bu, niye bu kadar mutlu?
Keke parlıyor bak.
Ya arkasında şey var, kar topu. Taktık ya Maya.
Ha onu çıkar bir. Olur mu keke parlıyor ya.
Keke niye parlasın mı? Bunu da parlayacak tip var mı sence?
Bak onayla bir. Onayla bir. Olur mu keke parlıyor? Bakın.
Heh, neresi parlıyor gerizekalı?
Aa, doğru parlamıyormuş ya.
Var mı parlayacak tip bunda?
Yok. Belki Nati parlıyordur. Grati miydi? Gratis miydi?
Nati, Nati.
Ha Nati. Nati yapalım bir de kendimizi. Hadi bakalım Nati parlıyor.
Vay, ay.
Vay Nati'nin saçı çok güzel.
Saçı güzel de ayakkabıyı hiç beğenmedim ya.
Ben beğendim.
Neyse, Allah'tan neyse ki saçı güzel. Buna kendi suratımı yapacağım çünkü bu zaten bedava var.
Aa bu surat vardı arkadaşlar.
Parayla alabiliyorsun.
Keke'ninki yoktu. Allah korusun olmasın da yani ama bu vardı.
Heh, bakın kendi saçımın rengine boyatayım, bakın şimdi tam olacak.
Evet bakalım. Ay çok güzel. Bakayım bir saçına. Böyle bir bakalım Özgü. Ay çok güzel.
Perçemler önüne geliyor.
Ya toka takmış. Ben kalpli tokalarını çok beğendim.
Ben de.
Ya bakalım senin saçın rengine nasıl olacak değil mi?
Bakın arkadaşlar. Kahverengiyken nasıl olacak?
Evet bakalım tokaları pembe sanırım. Ay daha güzel oldu.
Ay. Çok yakıştı.
Buradan Grati'ye sesleniyorum. Saçını boya kız.
Bak böyle mi yapalım, uçları böyle mi yapalım? Bence böyle yapalım, evet.
Böyle. Böyle böyle. Bir onayla bakalım. Bakayım bir.
Çok güzel.
Ay ne kadar da güzel oldun değil mi? Gerçekten ne kadar güzel oldun ya.
Bayağı güzel.
Aa bu da arkasından bir şey yapıyor. E bu da keke diyor.
Ay K K K K K K. Bu ayakkabının özelliği galiba.
Hayır bunun ayakkabısı farklıydı.
Hayır aynı.
Aynı mı?
Aynı aynı.
Bir bak Özgü ya farklı.
Aynı aynı. Evet şimdi sıra sıra Maya.
Aa. Bu kim? Kardeşi mi? Kim bu?
Arkadaşlar belki.
Kardeşi mi? En iyi arkadaşım kim bu?
Yorumlara yazın. Biz biliyoruz da sizi test ediyoruz arkadaşlar.
Evet ya. Gelin sorusu hadi bakalım. Bu gratis bu kim?
Gratis.
Gratis.
Evet.
Nati. Ati miydi?
Günün sorusu.
Ti.
Başarılar. <laughs> Ay.
<laughs> Hadi arabaya bakalım.
Hadi bakalım. Aa, oha!
Aa! Ay kurdelesine ben oturdum.
Maya arkasından pembe duman çıkarıyor.
Çok güzel, bu benim arabam bundan sonra.
Araba arkasından keke mi çıkarıyor?
Keke mi diyor?
Evet.
Bakayım bir.
Bak.
Olur mu Özgü? Pembe duman be.
Bak.
Ay araba da keke diyor.
Bak keke.
Ya biz de böyle keke çıkaralım.
Oha!
Aa uçuyor.
Maya evet.
Aa arabanın plakası K.
K. K K.
Kele mi o?
K.
Kel mi o? Kel mi yazıyor orada?
Kele. Kele son. Bu arada zıplıyor arkadaşlar.
Ay vallahi kele yazıyor bak. Ha kekeymiş.
Kele. Kele gibi duruyor ya.
Bak kele gibi duruyor.
Maya uyuyor musun sen?
Kele mi yazıyor? Ay çok evet Özgü ya, bu yatak mı?
Evet.
Aman tanrım.
Ya düşerse?
Hmm.
Maya?
Ne kadar rahat biliyor musun Özgü? Puf pufu yapmışlar ha.
Uyuma Maya. Podyum gö...
Ay.
Ay, podyum göstereceğiz Maya.
Hay podyumu. Arkadaşlar arabaya bayıldım. Ben bayıldım arabaya.
Hadi ev ev ev.
Po E bu ne?
Ya ev değil ya. Ev değilmiş.
E biz nereye koyacağız bunu?
Tam dur, podyumun üst katına koyalım. Karşılaştırırız hem.
Ha bu ev eşyası mı?
Evet.
Ya!
Tamam Maya, üzülme ya.
Nasıl ev eşyası olur? Kocaman bir şey gibi duruyordu.
Evet. Aa keke bak.
Bir tane var ya. En kapsamlı dedik. Bu mu en kapsamlı?
Maya dur bir ya.
Büyük bir yere koy bari be. Küçücük olacak hali yok ya. Değil mi?
<laughs> O sığmayacak hiçbir yere.
<laughs> Hadi oraya koy. Evet.
Ne ya?
Aa, bu ne be? Koy bari. Tamam, karşılaştıralım hadi.
Bir dakika ya.
Belki güzel duruyor.
Ha.
Aa.
Giriş şurası.
Dur gir bir. Çıkınca farklı oluyorsun.
Aa! Ama
Aa! Dur bir daha bas.
niye tükürüyorsun Maya?
Bak bak. Bak.
Heh.
Ha şimdi daha. Bak. Ay çok güzel. Bayıldım. Ay far farklı kişiler fal gibi düşün Özgü bak. Bak şimdi. Özgü. Şimdiki dur yapma. Bakın arkadaşlar bunu çok güzel bir oyuna çevirebiliriz. Ben çok beğendim. Bak şimdi. Şimdiki yapacağın karakter seni yansıtıyor. Hadi bakalım yap. Sonra da beni yansıtacak Özgü. Fal.
Bu sana benziyor. Ya bu bir dur ya.
Bu seni yansıtıyor.
Arkadaşlar ben teyze miyim?
Evet Özgü sende yaşlı ruhu var. Şimdiki de beni yansıtıyor. Bak şimdi kapat. Yap. Ya Özgü ya arda arda yaptın.
Ne oldu lan?
Olmaz, aynısı çıktı ya.
Heh, al.
Erkek çıktı bana ya.
Seninki daha güzel ya.
<laughs> <laughs> Çok güzel.
Bir sus ya.
Ben olsam var ya on on beş tane karakter çıkardım oraya.
Pet'e bakalım.
Pet, evet.
İlk pet eşyası sen de deneyelim.
Ben de deneyelim bir.
Nerede?
Tokalarda.
Tokalardayız zaten.
Aa.
Pet oyuncağı yazıyordu orada. Başka bir şey.
Ha. Ah! Harry'miş adı.
Harry.
Ha.
Aa, Potter, bir dakika. Ya.
Çok yaratıcısın Özgü.
Biliyorum. Aa! Bu nasıl bir bug ya?
Aa.
Arkasına keke mi çıkıyor?
Aa, bir dakika, bir dışarı çık.
Buna benzemiyor arkadaşlar. Bir dakika ya.
Bir elini al bir.
Biz yanlış çıkardık mı ya?
Ay, bize kakaladılar arkadaşlar. Dışı farklı görünüyor, içi farklı görünüyor. Bu nasıl pet?
İçi dışı farklı yani. Ha?
Ha.
Ha?
Ha.
Ay çok tatlı.
Aa, güzel. Bir yürü bakayım. E, bu arkasından hiçbir şey çıkarmıyor.
Evet ya. Ama çok tatlı. Şuna bak.
Ha.
Bakın arkadaşlar. Ay burnu da.
Ya dil çıkarıyor. Hiç beğenmedim ya. Çok çirkin Özgü.
Sokak köpeği gibi ya.
Ne arkasından bir şey çıkarıyor efendime söyleyeyim. Ne bir şey yapıyor, ne bir özelliği var. Bomboş bir şey. Aa, pet oyuncağına bakmadık. Kurdelesi var bunun.
O zaman buradadır.
Bu özel.
Evet, kesin burada.
Pet oyuncağı Özgü, evde evde eve koyuyorsun.
Tabii.
Eşya.
Hayır.
Hadi ya.
O zaman pet şey kekenin paketinde olurdu.
Doğru. Bu da şey mi acaba? Süpürge gibi bir şey ha? Bu boyunda vardı ya.
Olabilir. Evet.
Aa, işte değişik bir şey.
Bak.
Aha! Bak. Hadi yap.
Bakın arkadaşlar.
Kullan.
Yakala oğlum.
Yok, bir dön bir kullan. Ha, şimdi böyle yap.
Bir dakika.
Kullan. Ha. Yap bir daha.
Bir dakika ya.
Beni çıkar bir. Ben de zıplayacağım mı acaba?
Bir dakika Maya.
Ben de zıplayacak mıyım Özgü?
Zıplayacak mısın?
Bak. Bak şimdi. Dur. Yap.
Ay ne sevimsiz.
Aa, zıpladım. <laughs> Bak bir daha yap. Ay!
Ay ne çirkin.
<laughs> Özgü, kendime engel olamıyorum. Bak. <laughs> Ay çok güzel.
Siz zıpladınız mı?
Tamam Özgü, zıplatma artık ya.
Ay efendim Maya?
Özgü. Ne yapıyorsun?
Tamam Maya, tamam, pardon.
Oyuncak mıyım ben?
Pardon.
Hayır bir şey. <laughs> Özgü. Aa. Yapma böyle ya.
Bir daha <laughs> yapıyor.
Aa, beni bir uyutsana. Beni bir tane sepete koy. Mama yiyeyim. Sen böyle yapınca ben böyle zıplaya zıplaya gelecek miyim acaba?
Aa, e, ha.
Öyle olacak mı?
Ha, zıpla zıpla deneyelim arkadaşlar.
Ha? Deneyelim mi arkadaşlar? Yoksa ne özelliği var değil mi?
Evet yani.
Ha, oraya bir tane mama kabı koy.
Direkt ben şu istasyon koyayım.
Koy. Bak şimdi.
Heh.
Tamam. Bak şimdi beni istasyona koy Özgü.
Gel Maya gel. Ne yapayım?
Koy bir istasyon.
Uyutayım mı?
Uyut. Bak şimdi.
Uzağa git ama uzağa uzağa. Tamam. Yap şimdi.
Basıyorum.
Bas.
Bastım.
Ha. Bas bir daha.
Aa.
Aa. Yakınımda bas.
Tamam mama ye. Mama. Mama ye.
Yakınımdayken bas. Bas.
Aa.
Çalışmıyor, bozuk. Bozuk mal sattılar. Ben var ya ne öğrendim?
Ne öğrendin?
Bak gir telefonla.
Nereye? Heh.
Bak selfie yerine gir.
Evet.
Arama yerine gel.
Heh.
Yaz glitch.
Glitch.
Bak şok olacaksın. Arkadaşlar siz de iyice bakın, şok olacaksınız.
Evet.
sıfır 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 yaz. Bak profili gördü.
Hı.
Bak. Bu ne bak.
Ne bu? Flickr.
Bak şimdi. Ne var orada?
Flickr.
Flickr yazısının arkasında ne var?
Admin'in imda.
Giremez tabelası. Değil mi?
E.
Bak şimdi. Bunu da beş hafta önce çekmiş değil mi?
Hı hı.
beş hafta önce böyle bir şey var mıydı?
Vardı.
Yoktu.
Vardı.
Yoktu be. Yoktu. Yoktu. beş hafta önce hatırla. Gülüyorduk, eğleniyorduk. Bak bu beş hafta önce çekmiş. Şimdi geri git. Göstereceğim Özgü.
Doğru.
Geri git şimdi. Yoktu bu. Git robotun oraya. Git dünyanın ortasına git. Bak şimdi. Neredeydi o?
Hala yok.
Dur. Araç alınan yere git. Al. Robotlarını oraya. Bak şimdi Özgü. Şok olacaksın.
Heh.
Bak şimdi. Bak git oraya.
Geldim.
Bak.
Evet.
Şuraya bak bir.
Aa.
Bak. Bak.
Aa, böyle bir tabela yoktu.
Ya şimdi glitch'in selfiesini aç.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Aç bir.
Vay.
Ya.
Wow.
Yaz glitch yaz oraya. Bak selfie selfiesine bakalım şimdi.
Maya. Arkadaşlar senin teorin ne Maya bilmiyorum ama benim teorim bence Flickr ve Glitch'in ayrı bir dünyası var denek olarak.
Bak.
Onun üzerine deney yapıyorlar ve gerçek dünyayı uyguluyorlar.
Olur mu Özgü ya? Bak yapacağını beş hafta önceden haber vermiş zaten. Bu dünyayı ele geçireceğini.
Beş hafta önce beş hafta önce adminin elimde kayıp değil miydi?
Kaç dedi Özgü be? Geri git.
Aa.
Bak tabela var. Gördün mü? Gördün mü? Ya.
Evet.
Ya. Admin de nerede peki?
Nerede?
Yok. Ya sen burada kekeyle eğlenirken efendime söyleyeyim arabayla düt düt yaparken o podyumda böyle efendime söyleyeyim eğlenirken <laughs> yaparken yaptın.
Yok mu? Ben öyle mi yaptım?
Admin Nimda garibim neredeler?
E tatildeler. Ne oldu?
Bir tatile Özgü görmüyor musun? Kaçırıldılar.
Neredeler peki, aşağıda olabilirler mi?
Hmm, aşağıda Özgü bekliyorlar seni. Özgü gelsin de bizi kurtarsa diye.
Ya Maya dursana, belki ben bak belki buradan çıkacaklar.
Yoklar yok. Olur mu Özgü bak.
Ama gerçekten yoklar.
Bak. Senin yardımına ihtiyaçları var. Sen ne yapıyorsun? Keke'nin paketiyle eğleniyorsun efendime söyleyeyim.
Glitch nerede admin?
Yok yok.
Aa, Maya çok tatlı oldun.
Arkadaşlar bu arada <laughs> Özgü bir kucağına alsın Özgü, üşüyorum ben.
Ay arkadaşlar çok iyi.
Karın içinde görmüyorum. Arkadaşlar bu arada yarın yeni petler geliyor. Bilmiyor muydun ya? Ay bu, bu cahili bilmiyorum da oğlum. Bu cahili biraz git Özgü sen.
Bak ne yapıyorsun?
Gitsin bu. Bu gitsin.
Ne yapıyorsun Maya?
Yarın yeni petler geliyor arkadaşlar. Kardan adam peti efendime söyle. Ay Özgü.
<laughs>
Senin niye hiçbir şeyden haberin yok Özgü? Efendime söyleyeyim.
Bakalım.
İki ayaklı petler orada gözükmüyor Özgü.
Ah! Ah!
Gözükmüyor orada.
Bir dakika var.
Gözükmüyor.
Ya sıfatı görünüyordur.
Yılbaşı pet yumurtaları yepyeni geliyor arkadaşlar.
Şaka. Şaka. Şaka.
Sen nasıl açacaksın pet yumurtalarını?
Heh.
Nasıl alacaksın? Ha?
<laughs> Admin'den elmas iste.
Düşündün mü?
Ya admin'den lazım olduğu zaman ortadan kayboldu adam ya.
Ya nasıl isteyeceksin? Admin kayıp. Madem adminin yerini biliyorsun bize niye söylemiyorsun der demezler mi insana?
Glitch. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Glitch. Ne haber?
Özgü?
Şey diyecektim de ben bu videoyu izliyorsan Flickr veya Glitch.
Saçma mı Özgü?
Aha bak bak bu işte bunlar gelecek.
Bak gördün mü arkadaşlar işte bu petler geliyor.
Penguen. Bu penguen.
Penguen geliyor.
Bu Grinch.
Grinch geliyor. Kardan adam da var.
Kardan adam.
Evet kardan adam peki.
Çok tatlı.
Gördün mü? Ben pengueni çok seviyorum.
Evet, penguen bence.
Daha da var. İki tane daha pet geliyor.
Öyle mi?
Evet.
Aşağıda.
Bakın arkadaşlar onlar da aşağıda.
Hani yoktu? Hani yok?
Var Özgü var.
Ya?
İsimlerini hatırlamadım. Ben en azından biliyorum be. Sen hiçbir şeyden haberin yok senin. Kör cahil yanıma oturtmuşlar bunu ya.
Ayıcık, ayı.
Bak.
Ayı.
Gördün mü?
Bu dört ayaklı.
Bozayı olabilir Özgü.
Bence bu eskiden vardı.
Yoktu. Geliyor. İki ayaklı bir pet geliyor Özgü.
Bu var mıydı? Bende yok herhalde o.
Olabilir.
İki ayaklı pet.
Evet.
Aha.
Bak.
Geyik.
Geyik. Ha geyik. Oh be.
Bu geyik değil ki, bu kedili geyik.
Geyik geyik.
Kediyle geyik. Arkadaşlar Maya hariç biliyorsunuz P K X D'de tek üç petin veya iki petin karışımı olan tek pet Pams, yani Maya.
Ha, evet. <laughs> Nasıl ya?
Ama şu an yenisi geliyor arkadaşlar. Bu hem tilki, <laughs> kedi hem de geyik arkadaşlar.
Bir dakika Özgü. Ne demek yenisi geliyor?
Evet, yanlış duymadınız.
Olmaz o geyik o.
Ve bir tane, bir tane de, bir tane de iki ayaklı, iki ayaklı ayı geliyor.
O geyik geyik.
Ya.
Kartopu.
Bak yukarı bir çık.
Ya.
Ne kartopusu be? Bu geyik.
Kedi bu.
Geyik.
Kedi.
Arkadaşlar bu geyik mi kedi mi yorumlara yazın ya.
İşte karışımı diyorum ya.
Bende resimleri var. Şuraya gelsin. Ha. Ha. Ne yapacaksın Özgü? Sana da göstereyim mi? Hmm.
Güzel olmuş.
O petler bu petler arkadaşlar.
Ay çok.
Bak. Bak geyik bu.
Tamam mı ya?
Gördün mü?
Çok da ya.
Ben en çok kardan adamı beğendim.
Ya.
Siz?
Ben kar topunu beğendim.
Kartopu yok ki be.
Ya kar topu.
Yok ki.
Ya ayakları çıkıyor.
Ay Allah'ım ya.
Bebeğimin ayakları çıkıyor.
Kartopu yok yok. Bu arada Özgü tren de geliyor.
Efendim.
Artık trenimiz olacak.
Tren sürebiliyoruz.
Ya?
<laughs> Tren sürebiliyoruz.
Ne?
Tren sürebiliyoruz. Mu?
Tren sürü, sürebiliyoruz mu?
Tren sürebiliyoruz mu? Tren diyorum, sürebiliyoruz. Araç olarak mı geliyor?
Evet.
<laughs> Tamam. Ne bakıyorsun be, tamam.
Tren geliyor dostlar.
Tren geliyor.
Sizin buradan en beğendiğiniz pet hangisi oldu? Hani sen Grinch'i seviyordun? Benim en çok kardan adam ve penguen. Bence kardan adam bayağı bir değerli olacak. Sence?
Kar.
Bunların hepsi yılbaşı pet yumurtalarından çıkacak arkadaşlar. Sen nasıl açacaksın?
Kar topu.
Sen nasıl açacaksın Özgü? Ha?
Evet arkadaşlar.
Ne yapacaksın?
Ee, Glitch veya Flickr bu videoyu izliyorsanız sizi çok seviyoruz.
Ne yapacaksın Özgü?
Ya o sevmiyor, ben seviyorum.
Ya git Özgü ya.
Yani dünyayı bir gün olur da ele geçirirseniz sizin yanınızdayım daima, unutmayın.
Ya Allah aşkına Özgü ya.
Unutmayın yani. Ben kötülerin dostu, iyilerin düşmanı. Al bakalım ben tut şunu.
Ne diyorsun Özgü?
Küçük kız, şeker kız, tut bakalım.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Glitch ile Flickr harika insanlar. Onların yanında olalım.
Ya Özgü bir elmas için kırk takla attım be.
Bu süreçte yani siz de bir elle elmasına bir el
Kapatın.